Bugün yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi bir. Kısa Dalga olarak güzel bir gün dileriz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın Afganistan'daki Türk askerlerinin tahliyesine karar verildiğini açıklamasının ardından askerleri taşıyan ilk uçak dün Ankara'ya geldi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, askerimiz çekildikten sonra da biz orada havalimanının işletmesine devam edebiliriz. Sivil uzmanlarımız havalimanı için destek verebilir, müzakereler devam ediyor diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Taliban liderlerinden gelen mesajlara ihtiyatlı bir iyimserlikle yaklaştıklarını söyledi. Erdoğan, sürecin nasıl şekilleneceğini Taliban'ın sözleri değil, icraatları, eylemleri ve atacağı adımlar belirleyecektir dedi. Erdoğan, Türkiye'nin yeni bir şahlanış içinde olduğunu da belirtti. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurmaylarına ve parti örgütüne baskın seçime hazırlıklı olun talimatını verdiği belirtildi. Çorum'daki programında da konuşan Kılıçdaroğlu, iki kırmızı çizgimiz var. Bayrağıyla, vatanıyla sorunu olmayan herkesle kucaklaşacağız dedi. Kılıçdaroğlu, Türkiye yeni bir şahlanış içinde diyen Erdoğan'a da millet senin şatafatına yetişemiyor. Allah akıl fikir versin, saraya yokuş aşağı şahlandırdın memleketi diye yanıt verdi. H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç, partinin kapatılması halinde dahi siyaset alanını terk etmeyeceklerini söyledi. Oluç, seçim öncesinde en kötü ihtimali harekete geçirebilirler. Bunların hepsini aşacak bütün formüllerimiz hazırdır dedi. Melih Gökçek döneminde yapılan ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın sekiz yüz bir milyon dolara mal olduğunu açıkladığı Ankapark için savcılık harekete geçti. Başsavcılık belediyeden Gökçek dönemi yöneticileri hakkında bilgi istedi. İktidarın sosyal medya düzenlemesiyle ilgili çalışması sürerken Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca'dan sosyal medya ile ilgili yasal düzenlemeye ihtiyaç olduğu kesin açıklaması geldi. Akarca, asılsız haber yaymak, toplumu kışkırtan ve tedirginliğe sevk eden haber yaymak dünyanın her yerinde suçtur dedi. Avukat Canan Karaosmanoğlu, Kastamonu'daki sel felaketiyle ilgili suç duyurusunda bulundu. Karaosmanoğlu suç duyurusunda riskli alanların imara açılması ile vatandaşların can ve mal güvenliğinin tehlikeye atılmasında sorumluluğu bulunanların cezalandırılmasını talep etti. Aile Hekimliği Çalışanları Sendikası Başkanı Gürsel Özer, bugün ikinci kez iş bırakma eylemi yapacaklarını söyledi. Özer, ödeme ve sözleşme yönetmeliği geri çekilene kadar da eylemlere devam edeceklerini belirtti. Van ve Mardin baroları, Kürtçe konuşan konuğunu hakaret içeren ifadeler kullandığı gerekçesiyle yayından alan sunucu Didem Arslan Yılmaz hakkında suç duyurusunda bulundu.
Bültenimize Covid on dokuz haberleriyle devam ediyoruz. Amerika'da korona kaynaklı ölümlerde son iki haftada yüzde yüz on bir oranında artış görüldü. Ülkede son yirmi dört saatte bin yüz altmış beş kişi Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Şanlıurfa'da aşı oranının çok düşük olduğunu ve risk seviyesinin çok yüksek olduğunu söyledi. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Gökhan Demiral, aşı olmayanlar nedeniyle hem yoğun bakım hem de Covid on dokuz servislerinin dolduğunu belirtti. Koronavirüs tedavisi gören operatör doktor İlhami Atılgan ve patolog doktor Murat Tat, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde hayatını kaybetti. İki doktorun da koronavirüs aşılarını yaptırmadıkları belirtildi. Türkiye'de vaka sayıları yirmi bine dayandı, ölümler ise iki yüzün üzerinde. Uzmanlar her gün aşı çağrısında bulunuyor. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Nejat Altıntaş, ölenlerin yüzde doksan dokuz nokta beşi aşısız insanlar dedi. Japonya'da piyasaya sürülen Moderna aşılarının yaklaşık bir nokta altı milyonu yabancı madde tespit edildiği gerekçesiyle toplatıldı. Sırada ekonomi haberleri var. Şanlıurfa'da yaklaşık bir aydır süren elektrik kesintileri nedeniyle yeterli sulama yapılamadığı için pamukta yüzde yirmi, mısırda ise yüzde otuza varan ürün kaybı olduğu belirtildi. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre iki bin yirmi yılında yüzde doksan nokta yedi olan hane halkının evden internete erişim oranı iki bin yirmi bir yılında yüzde doksan ikiye çıktı. Borsa İstanbul'daki yatırımcı sayısındaki düşüş Mayıs ve Haziran ayının ardından Temmuz'da da devam etti. Yabancı varlıkların payında yılın ilk yedi ayındaki kayıp kırk iki nokta iki milyar lira oldu. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. Pentagon dün akşam saatlerinde yaptığı açıklamada Kabil'deki Hamit Karzai Uluslararası Havalimanı dışında bir patlama olduğunu duyurdu. Reuters'ın A B D'li bir yetkiliye dayandırdığı habere göre ise havalimanına intihar saldırısı düzenlendi. Milli Savunma Bakanlığı ise birliğimizde herhangi bir hasar, zayiat yoktur açıklamasını yaptı. Afganistan'da Enformasyon ve Kültür Bakanı olması beklenen Taliban sözcüsü Zabihullah Mücahit, İslam'da müzik yasak diyerek yeni dönemde kamuya açık alanda müzik çalınamayacağını açıkladı. Mücahit, kadınların üç günlük ve daha uzun süreli seyahatlere yanlarında bir erkekle çıkabileceğini söyledi. Fransa'da bir tarih öğretmeninin Hazreti Muhammed karikatürleri gösterdiği için öldürülmesinden sonra gündeme gelen Radikal İslam'la Mücadele Yasası resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yeni yasa internette nefret çağrıları yapanlara daha ağır cezalar öngörüyor. Yasa ayrıca nefret ve şiddet telkin edilen vaazların verildiği ibadethane veya dini derneklerin daha hızlı kapatılmalarının da yolunu açıyor.
Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, orman yangınlarına etkili şekilde müdahale etmede hataları olduğunu kabul ederek gelecek yıl daha fazla yangın söndürme uçağının temin edilmesinin planlandığını söyledi. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Sinema ve tiyatro oyuncusu yönetmen Ahmet Mümtaz Taylan, hayata, politikaya, sanata ve yeni kitabına dair merak edilenleri Yeşim Özdemir anlattı. Kısa Dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.